Arkadaşlar selamlar. İğneoya Nurcan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere e, orkide motifimizi anlatmaya çalışayım. Bunun için iplerim e, polyester, suni iple de çalışabilirsiniz. Polyester yeşil dokuz yüz numara çizmeli, e, açık pembemiz e, otuz sekiz numara altın başak ve bu e, vişne çürüğü rengimiz çizmeli dokuz yüz on yedi numara arkadaşlar. Evet, açık pembe rengimizle başlayalım motifimize. Elimizde her zamanki gibi bir miktar ip bırakarak sihirli halka oluşturuyoruz arkadaşlar. beş gözleme ile başlıyorum. Bu motif e, güzel bir motif. Havlularda, namaz örtülerinde, sunum peçetelerinde, her türlü işinizde kullanabilirsiniz. Salon takımına olur, yatak odası takımında olur. Her türlü şeyde, yazma dışında, yazmaya çok ağır e, ağırlık yapar yani. Kendisi biraz iki kat çiçek olduğundan yazmaya olmaz. Bu şekilde düğümümüzü atıyoruz. Burayı kilitliyoruz. Bir sıra dönüyoruz arkadaşlar. Zürafaların üstüne. Motif yaparken en çok kullandığım yöntem bu. Son zürafamızı da yapıyoruz. Burada tekrar kilitleme yapacağız arkadaşlar. Bu ilk yaptığımız zürafaya tekrar batıp burayı kilitliyorum. Şimdi çiçeğimizin yaprağını başlıyoruz. İki kirpikle bunu başlıyoruz arkadaşlar. Yanlardan artırma işlemiyle artırmaya başlayalım. Her iki taraftan da artırıyoruz. Yan artırmaları çok uzun bırakmayın.
Bu çiçeğimizin yaprakları kalp şeklinde olacak. O yüzden sayı mutlaka tek sayı olması gerekiyor. Yani yediye kadar, dokuza kadar, on bire kadar bu artırılır. Ben bunu dokuza kadar artıracağım. Yani sekize kadar artırılmaz. O zaman kalp şeklini vermekte e, kalp şekli olmaz. Bir tarafa beş düşer, bir tarafa dört düşer. Orantılı olmaz arkadaşlar. Mutlaka tekli sayı olması lazım. Bu şekilde artırmaya devam ediyoruz. dokuz oluncaya kadar. dokuz ideal bir sayı. Namaz örtülerinde yediye kadar da artırabilirsiniz. Namaz örtüsüne hani çok büyük olmasın çiçek. Bence yediye kadar artırılmalı namaz örtüsünde. Şimdi ben bunu tamamlayayım arkadaşlar. dokuz yapayım. Evet arkadaşlar, dokuza kadar artırdım. Yani bu üstteki zürafalar dokuz ol-, oldu. Şimdi ipimizi tekrar karşıya alıyoruz. Burada kalp şeklini vermek için artırma işlemini bitiriyoruz arkadaşlar. Artırma artık yok. dokuz sayımızın dört tanesini tamamlıyoruz. dört zürafa. Buradan geri dönüyoruz arkadaşlar. üç. üç tane oldu şimdi. Tekrar geri dönüyoruz. Burada iki. Sivri olmaması için ikide bırakıyoruz arkadaşlar. iki. Buradan şuradaki yere iniyoruz gözemeye. Burada dört tane zürafa kalmış oluyor. Bu beşinciydi. dört zürafayı da buradan devam ediyoruz. Beşinci ortada kayboldu.
Gördüğünüz gibi kalp şekli olmuş oldu çiçeğimizin yaprağında. Evet arkadaşlar, kalbimiz yapıldı. Buradan ipi kesiyorum. Sıfırdan. Şimdi burada iki tane iki tane bırakıyoruz zürafa. Bu üçüncüye tekrar aynı işlemi yapalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde iki tane çiçeğimizin kanadını yaptıktan sonra bunlara kontür geçelim. Araya ip e, kullanmıyorum. Şu kalp tarafını da döneyim. Burada arkadaşlar görüyorsunuz, eksiltmeye başladığım yerde herhangi bir şöyle e, çıkıntı olmuyor. Yani oval bir şekilde dönüyorum. Bakın burası yuvarlak oval olarak döndü. Köşe kalmadı. Burada da evet bu şekilde.
Buradaki kesik ipi de saklamaya çalışalım. Evet, o da kayboldu. Çiçeklerinizin bu oval çevirme yerlerini köşeli yapmayın arkadaşlar. Güzel görünmüyor o şekilde, güzel de olmuyor. Bu şekilde kontürü geçeyim, bitireyim. Evet arkadaşlar, e, kontürleri geçtim. Şimdi burada yaprakları yapalım. Burada iki tane zürafa ayırmıştık. Bu her iki zürafaya da yaprak yapacağız arkadaşlar. Bunun da bunun içinde üç tane kirpik, bir gözlemede başlıyoruz. Evet, üç kirpiğimizi hazırladık. Geriye alıyoruz. Burada arkadaşlar ortadakine, yani üç kirpikti. Ortadakine batıyoruz. Burada bir artırma yapıyoruz. Ortada aynı yere tekrar ve sondakine yine yukarıya doğru ortadan artırma işlemiyle üç sayımızı sürekli koruyoruz. Geri alıp tekrar yine ortadaki artırma yaptığımız gözlemeye, tekrar aynı gözlemeye ortadan artırma işlemi bu. Yandakine. Gördüğünüz gibi üç sayısını yine koruduk. Bu şekilde bunu sekiz sıra çıkalım. <clears throat> Evet, tekrar göstereyim.
Bu arada ipim biraz açılma yaptı arkadaşlar. İğnemi şöyle elimin içinde şöyle çeviriyorum birkaç tur. İp sıkışıyor arkadaşlar. Bazı iplerde bu olayı yaşıyoruz. Onun da çözümü o. Elinizle çevirin. Evet, ben bunu tamamlayayım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, yeşilleri bitirdim. Burada ne yaptım? üç gözleme ile başladım. sekiz sıra artırdım ortadan. Ondan sonra iki bir diye kestim arkadaşlar. sekiz sıra kadar artırdım. Evet. Yavaş yavaş motifimizin şekli ortaya çıkıyor. Çok güzel bir motif bu da. Mutlaka denemelisiniz. Şimdi ikinci katına geçelim. Koyu rengimizi aldık. Makas yardımıyla orta tohum göbeği yapacağız. Pardon. Burada ipimizi, makasımızı iğnenin yanına ekleyelim. iki, üç, dört saralım. Burada bir halka oluşturalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi sihirli halka değil de buna başlayacağız. Buraya da iki gözleme ile tekrar kalp şeklinde bir çiçek yaprağı yapıyoruz. Bu şekilde başlamalar beni yoruyor. Ama bazen de işe yarıyor bunlar. Evet, iki. Tekrar yanlardan artırarak. Bunu da dokuza kadar artırıyoruz arkadaşlar. dokuza kadar artırıp tekrar kalp şeklinde yaparak çiçeğin bu kanadını da bu şekilde bu rengiyle tamamlıyoruz arkadaşlar. Ben bunu yapıp da hazırlayayım. Diğer yan kanatlara geçelim. Evet. Evet arkadaşlar, bunu da dokuza kadar artırdım. iki ile başlayıp dokuza kadar artırdım. Kalp şeklini verdim ve kestim. Yandaki küçük çiçek yaprağına gelince yine iki ile başlıyoruz. Yine yanlardan artırıyoruz arkadaşlar.
İsterseniz kontürleri geçerken buna bir kat ip arasına koyabilirsiniz. Ama ben gerek görmedim. Kaba olmasın diye. Ama gerekirse siz yapabilirsiniz. Çünkü daha da diri durabilir. Daha kenar kontürleriniz düzgün olabilir arkadaşlar. Denemekte fayda var. Evet, bunu yine yanlardan artırarak beş sayısına ulaşalım. dört, bir sıra daha artıralım. Yandaki artırma zürafalarınızı yüksek tutmayın. Çift düğümde çalışabilirsiniz. Yani iki defa dolayarak. Evet, beş tane oldu. Şimdi eksiltelim. iki gözeme kalıncaya kadar eksiltiyoruz. Ve aynı şekilde hemen buradan bu küçük e, yapraktan bir tane de orada yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra kontürünü de geçelim. Ondan sonra az bir şey kalıyor zaten. Sarısı falan. Onu da yaparız, biter. Ellerimiz serbest olmuyor kamera karşısında. O yüzden bazen gözlemelerin farklı düşebiliyor. Onu da görmeyin. Alışılmışın dışında çünkü çalışıyorum şu anda.
Evet, bu böyle bu şekilde bu şekilde oluyor arkadaşlar, küçük. Şimdi burada da aynısını yapayım. Kontürünü de geçeyim. Son e, eklemelerde tekrar buradayım. Arkadaşlar e, kontürümüzü falan geçtim. Kontürü geçtikten sonra bu başlama ipini alıyoruz. İğneye bunu birleştiriyoruz. Burada iki yaptığımız yaprakları yanlara ayır, ayırarak bu kalbi iki yaprağın arasına, şu küçük kanatları da şu kanatların üzerine gelecek bir şekilde elimizde şöyle yaprakları açarak yerleştirelim arkadaşlar. Bu şekilde bunu buraya monte edeceğiz. Şuradan bir iki iğne ile bir iki yerinden sabitleyeyim. Biraz çekiştirmeniz lazım öteye beriye. Tam otursun. Evet, şimdi şu altta kalan başlama ipimizle de damar atalım. Bu hem sabitleyecektir çiçeği hem de görünüşünü güzelleştirecek arkadaşlar. Burada şöyle evet, şimdi bu tarafa Ve orta tohum yapıyoruz arkadaşlar. Rokoko, isterseniz inci, ister rokoko. Bu şekilde tamamlıyoruz. Alttan düğüm yapalım ve ipleri yakalım. Evet arkadaşlar, orkide motifimiz hazır. Ortasındaki rokokoyu nasıl yaptığımı daha önceki videolarımda anlattım. Ee, video uzamasın arkadaşlar. Bu şekilde bunu tamamlıyoruz. Bunun ortasına büyük bir rokoko yapmaya gerek yok. Hatta tek bir yuvarlak bile olabilir. Onun için de e, otuz beş kırk tane dolamanız yeterli. Benimki biraz fazla oldu. Önemli değil. Siz daha güzelini yaparsınız. Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.